Üzüntü verici bir olay ama tesellimiz can kaybı, mal kaybı olmamasıdır. Cenab-ı Hak bizleri her türlü semavi ve arazi afetlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Hem maddi tedbirleri hem de manevi tedbirleri almayı cümlemize nasip eylesin. Muhterem müminler, önünüzde hazıra bulunan bu merhumeye haklarınızı lütfen helal edin. Kendisinden razı mısınız? Cenab-ı Hak bu helalliğinizi makbul eylesin. Hem ona hem de bütün geçmişlerimize rahmetiyle, affıyla, merhametiyle muamele eylesin. Değerli müminler, cenaze merkez mezarlığına defnedilecektir. Okumaları akşam namazından sonra Merkez Ulu Camii'nde üç akşam devam edecektir. Malumunuz olsun. Hatun kişi niyetine.